Bozdurayım mı bozdurmayayım mı diye düşünüyor. Bence bozdurmayın. Şu an o para e, daha değerlenecek. Hiç elinizden çıkartmayın. Araba almak isteyen bazı Oğlak burçları şu an alma kararı verdiniz. Ya şu kadar dolar yükselmişken almanızı ne kadar doğru buluyorum ama çok ihtiyacınız var. Alın lütfen diyorum. Ee, diş eti iltihaplarınız, burun enfeksiyonunuz ve biraz e, zayıflamaya doğru hareket etti bazı Oğlak burçları. Vücut e, bağırsak sisteminizi güçlendirin. En, en ufacık şeyde enfeksiyon problemi yaşıyorsunuz. Bu aralar dargınlıklardan çok insanlara pat pat gerçekleri söylediğiniz için çok fazla sevilmiyorsunuz. Bence artık oyun oynayan çevrendeki insanların e, do yanlışlarını yüzüne söylediğiniz için dostlarınız hep sizden şikayet ediyor. Doğru bir insanı nasıl değiştirebilirsiniz yanlışa? O yüzden oğlaklar doğruluklardan ve netliklerden yana. Evet, çok borcu olan ve mahkemesel sorunlar yaşayan bazı oğlak burçlarına şunu demek istiyorum. Hayatınızdaki her şey çok kötü ve dibe çöktük. Bizim bu yıl hani bizim yılımızda dünyanın yılı değilmiş. Ben her zaman demiştim. Ama çok güzel şeyler oğlaklarda yeni anlaşmalar, teknoloji üzerine çok büyük fikirler ve büyük projeler ve aşk konusunda da uzun süredir sakinlik istiyordunuz. Tam bu zamanın keyfini çıkartın diyorum. altı Nisan on iki Nisan e, kova burçları ile ilgili evet biraz daha psikolojik olarak iyisiniz. Enerjiniz biraz daha rahat. Evet, iş kaygınız ve ilişkinizle alakalı korkularınız, endişeleriniz vardı ama e, geçtiğimiz pazartesi yani dördü ve üçü arasında sizin sanki üç Nisan ve dört Nisan arasında sanki dengeler biraz daha artı noktaya erişti. Ve artı noktaya eriştiği için de biraz daha psikolojik olarak rahatladınız. Evinizde güvende hissediyorsunuz ama işsiz olan e, kova kova burçları ciddi anlamda maddi kayıplar ve kendilerini toparlayamıyorlar ve bu dengeyle ilgili çok büyük zorluklar yaşıyorlar ve artık borç alacak kimsem kalmadı ve her şeyim alt üst oldu dediğiniz e, evredesiniz. Bir yirmi gün bu stresiniz devam edecek Kova burcu ama sonrasında çok büyük bir rahatlama ve ailenizden çok büyük bir destek alarak çocuklarınız ve eşinizle alakalı yaşanan gerginlikleri geride bırakacaksınız. Ama eğitimle ilgili bazı sorunlar yaşayan kova burçlarına şunu demek istiyorum. Bu senden kaynaklanıyor. Bir yapıyorum bir yapmıyorum kararsızlığında. Tam bu dengeye geldim ve iyicene psikolojin bozulduğu için de hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Burada araç satmak isteyen ve nakite çevirmek isteyen bazı kovalar tam zamanlı bu sizi rahatlatacak ve dengenizi iyileştirecek olarak söyleyebilirim. Çocuklarınızla ilgili çok fazla eğitimiyle ilgili kafanızda soru, işaret, şu, soru işaretleri var. Bu kadar akıllı çocuklarımın kariyeri bu ev odasında benim anlamadığım bir evrede eğitim yaptırıyorum ve çok zorlanıyorum diyorsunuz. Hak veriyorum ama çocukların zaten zeki ve onların gelecek hayatları parlak, endişe etmenizi istemiyorum. Siz de mal sahibiniz ya da kiracıysanız mal sahibinizle alakalı gereksiz tartışmalara gireceksiniz. O yüzden yeni bir eve geçmek isteyen bazı kovalar tam doğru karar ve ödemeyin. Canı cehenneme diyoruz şu an. Protesto, protesto ediyoruz her şeyi diyorum.
Bir de sizde, valla benim şöyle söyleyeyim, e, dişçiye gidemiyorum. Dişimde bir ağrı var ve gözüme vurdu artık ağrı. E, sadece ağrı kesicilerle idare ediyorum. E, çünkü ağız temasından kaynaklandığı için. E, diş probleminiz de gündeme gelebilir. İhmal etmeyin ama çok ciddi bir ağrı değil de sanki e, hani ne deriz, tartar, tartar oluşumu mu deriz? Bununla ilgili diş fırçanızı bir gargara ve özellikle tuzlu gargara yaparak ağzınızı bir rahatlatabilir ve bu size iyi geleceğini düşünüyorum diyorum. Evet, altı Nisan on iki Nisan balık burçları neler bekliyor diyorsanız balıkların e, tam miskin ruhu. E, evet işinden kovulan bazı balıklar ciddi anlamda huzursuzluk yaşıyor ve hatta yasal süreçlere başlattınız ama çalışan e, balık burçları da izin telaşına girdi ve bu kadar insan mikrop taşıyor ve korkularınız var ve kendi işini yapan bazı balık burçlarında çalışanların parasıyla ilgili nasıl ödeyeceğim diye bir endişe dönemi başlamış olarak gözüküyor. Endişe etmeyin. Hepsini en iyi şekilde yapacaksınız ama özellikle e, ev hanenizle ilgili e, biraz e, tartışmalı dönem daha mutlu, daha keyifli, daha güzel ve daha birbirimizi anlayan bir noktaya geçiş sağladınız. Ve birbirimizle doğru iletişim dediğimiz bir süreç yaşıyor bazı balık burçları. Ama boşanma kararı olan balık burçları ev arayışında ve eşlerinin ayrılma kararı içerisindeler ve bu düzeni şu an bir an önce halletmek istiyoruz. Ama para beklediğiniz ve uzun süredir işsel konularla ilgili para bekliyorsunuz ama bunlar çok büyük bir e, beklenti e, ama hala bu paralardan sonuç olmadığı için de korkularınız var e, balık burcu. Gelecek ama biraz daha sabırlı olun. İşine devam eden balık burçlarda bir yükselme ve para konusuyla ilgili bir rahatlama ama ben parasızım diyen balık burçlarına diyorum ki toprak satmak ya da bir mal satmakla büyük bir rahatlığa eriş sağlayacaksınız. Hani bu krizde en çok garibana vurur. E, en çok e, yani en çok garibana vurur. O yüzden yapmamız gereken tek şey e, e, sabırlı, mantıklı ve kurallı devam edelim. Sağlık olarak sadece e, e, mide asitleriniz ya da akciğerle ilgili hassasiyetiniz var. Dikkat edin. Sizde de uzun süredir anne ya da babayla ya da kardeşlerle diyalog çok yakın olmadığı için kendinizi yalnız ve yorgun hissediyor olabilirsiniz. Ama ben diyorum ki aileniz gayet sağlıkta. Uzun süredir de sevgili arayan balık burçlarında tam doğru bir döneme denk geldi ve muhteşem bir aşk yaşayacaksınız ve bu aşk sizin ruhunuzu yakalayacak diyorum. Evet, on altı on iki Nisan haftalık burcumuzu yaptık. Bir hatam, bir yanlışım varsa affola. Evde kal, Türkiye'm. Hepimiz Türkiye'liyiz, hepimiz insanız. Sağlıkta ve mutlulukta kalın. Bu halimden çok özür diliyorum. Ev hali idare edin. Sevgi ve mutlulukla kalın. Ee, her yerim alerjik oldu. Makyaj da yapmıyorum. Sevgiyle kalın. Bu makyaj malzemem yok zaten. Hepsi <laughs> arkadaşımda kaldı. Hoşça kalın.